Azim, çalışkanlık ve özveri. İzmir ve Buca Belediye Meclislerinde çözüm odaklı çalışmalarıyla halkın yanında olan bir isim kendisi. Hem yerel hem de genel siyasette önemli sözleriyle gündeme yön veren bir isim. 2024 yılı en başarılı kadın meclis üyesi ödülüne layık görülen Sayın Hacer Taş'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Hacer Taş, o aslında biz ona abla da diyoruz hakikaten. Çünkü o bizim ablamız, her alanda da yanımızda.
Hoş geldiniz, tebrik ederiz efendim.
Abla, ödülünü ben vermek istiyorum. Olur mu efendim? Olur. Şöyle pozumuzu verelim. Özlem.
Şimdi aslında biraz evvel bir konuşmacımız sahnedeki en iyi konuşmanın kısa konuşma olduğunu söylemişti. Biz siyasetçiler aslında uzun konuşuruz ama ben çok kısa ve net bir cümle kullanmak istiyorum. Kendimi bildim bileli eleştirdiğim, doğru bulmadığım ne varsa değiştirmek adına katkı koydum ve denetledim. Siyaset benim için burada en önemli araçlardan biriydi ve bunu da iyi bir şekilde değerlendirdiğimi düşünüyorum. Çok küçük yaşlardan beri içindeyim çünkü. Gittiğim her yerde arkamdan iz değil, iz bırakmayı amaçladım. Artık herhalde bu ödülde onun simgesi benim için bugün. Çok teşekkür ediyorum bu organizasyonda emeği geçen herkese ve 2024 yılının hepimize, 2024 yılı veda ediyor, 2025 yılına gireceğiz. Hepimize daha yaşanılabilir bir dünya armağan etmesi dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Tekrar tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun Hacer Hanımcığım. İyi ki varsınız. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.